Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir koltuk takımı videosu paylaşıyorum. Bu şekilde gri renk üçlü koltuk, iki tane tekli koltuk, bir tane lacivert koltuk arkadaşlar. Kumaşı kadife gibi. Lacivert koltuğun bu şekilde metalleri sarı renk. Yastıklar takıma dahildi. Bu şekilde istenirse çıkarılabiliyor. Tekli koltuklar bu şekilde dönebiliyor. Bunun metalleri sarıydı. Biz beyaz sipariş ettik. Ayak kısmı da sarı renkti. Beyaz renk sipariş ettik. Bu şekilde. Gri koltuk laciverte göre biraz daha ufak. Kenarında bu şekilde aynaları var. Ayakları ahşap. Lacivert koltuğunki de aynı bu şekilde.
Aynı şekilde masa ve sandalye takımı, konsol ve ayna. Bunlar farklı bir takımın parçalarıydı. Biz bu takıma uygun olacağı için bu masa takımıyla bu koltuk takımını sipariş ettik. Sandalyeleri daha koyu bir griydi. Bu masanın rengindeydi. Açık gri sipariş ettik. Ayakları bu şekilde metal. Masanın ayakları da bu şekilde. Masa sabit arkadaşlar, açılmıyor. altı sekiz kişi oturabilir. Konsolu gri renk, koyu gri. Üzeri aynalı. Üst kısımlarda iki çekmece ve iki dolap. Burada da bir dolap şeklinde. Ayakları bu şekilde metal. Bu ayna da bu takımın da arkadaşlar. Gri gibi. Kenarları gri. Ayna da biraz gri gibi. Bayramınız mübarek olsun arkadaşlar. Sizlere koltuk takımı ile ilgili bir video paylaşmak istedim. Videoları beğeniyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.